Hepinize arkadaşlar ben Absert arkadaşlar beraber. Bugün part dört geldi ve az önce <laughs> az önce büyük kargaşadan çıktım arkadaşlar. Benim skibidi tuvalet çekmeme kafayı yedirdiler. Bunlar bu, bu videoyu izlemeyeceklerini düşünüyorum ama bir şekilde onlara en son videomu izleyin derim. Maalesef böyle insanlar hala var. Hala birbirlerine karışıyorlar. Benim gif atmama, her şeyime karışıyorlar. Yapacak bir şey yok. Neyse o zaman hazırsanız başlayalım. Evet, beş dakika önce geldi bu arada. Ne oluyor oğlum? Yani çok bebekçe diyorlar falan, boş verin. Ondan sonra bakarız. Oo, arkadan çıktılar. Güzel. Oo, şeyini de verdi, taktı, güzel. Kalite yine yükselmiş biraz daha. Galiba şey içeri girecek. Ne? Abi. Eren'in, ay Eren diyorum bir dakika. Ucrip'in teorisini tutacağını aklımın ucundan geçmemişti. Ucrip. Buradan selam yolluyorum. Ucrip'i bu videoya etiketlesek mi bilmiyorum, hadi bakalım. Bir sürü G-Man geldi. Onun teorisine göre öyleydi. Ne olmuş oğlum, bu direkt pert olmuş zaten. O lan. Ne diyorsun oğlum? Aa, bir şeyler dedi bu arada. Aa lan, bir sürü profesör tuvaletler de var demişti. Ay. <laughs> Abi bir sürü kromlar var. Ucrip adamsın. Bütün teorilerini tuttu ve buraya giriyoruz. Buranın içinde bir şeyler olduğunu söylenmişti. Orada Speakerman'i gördük bu. Aslında herkes varmış. Herkes giriyor buraya doğru. Abi part beşte mi olacak ya? Bir şey. Elementlermiş ki abi. Elementler çıkıyor. Part beş olacak kesin. Abi yuh yani part beşte olmaz yani ya. Part dörtten sonra part beşte gelecek. O bölgeyi açacaklarını düşünüyorum. Part beşte gelecek. O kadar çok abarttılar ki yani. Ucrip'in teorisi tuttu. O da adamın dibidir. Ve yani var da <laughs> özür diliyorum az önce odaya girdiklerin için. Yani bir dakika, onları çekmedik. Neyse. Abi bu ne biçim bölümdü ya. Bu arada bak, o kişilere de buradan selam yolluyorum. Yani bakalım daha ne gibi kişiler karşımıza çıkacak. Yani bu hayatta bir sürü şeyler gördük. Daha da şeyler görmeye devam edeceğiz. Bölüm çok iyiydi. Ucrip'in teorisi tuttu. Üstüne o elementlerin çıkacağını düşünüyorum. Yine benim element teorisi tutacağını düşünüyorum. Eren'in de olabilir. Ama şu kısmı ilk altını çizerek söylüyorum. Böyle şeyler yapmayın bakın. O kişileri söylüyorum. Bakın. İstediğim şeyleri yapabilirim. Bu hayatta.
Bu hayatta tamamen benim sorunum. Yani yani yapmayın desem yapma. <laughs> Neyse. Ama benim videolarım sizi ilgilendirmez. Ben istediğim videoları çekebilirim abi bak. Hadi gif atmam bir şey değil ama istediğim videoları ben çekerim. Nokta. Sırada artık part beş gelecek ve yarının teorisinde gelecek. Ya da gelmeyebilir aslında çünkü o kadar çok bölüm şeyle olmadı ama gelebilir, bir şeyler yapabiliriz. Eğer ki diğer YouTuber'lar atarsa ki şaka şaka boş. Hadi görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay.